Profesör Doktor Recai Coşkun, İzmir Bakırçay Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Bölüm Başkanıyım. Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik Bölümü Türkiye'de ve dünyada da tabii ki son yıllarda yükselen bölümlerden birisi. Bunun gerekçesi de tabii ki herkesin bildiği üzere uluslararası ekonomik faaliyetlerin giderek yoğunlaşması ve her ülkenin birbiriyle bu anlamda etkileşim içerisine girmesidir. Bu bölümler işletme bölümlerinin yanında onlarla birlikte paralel faaliyette bulunuyorlar. İşletme bölümleri daha çok yurt içi ekonomik faaliyetlere odaklanırken uluslararası ticaret ve işletmecilik bölümleri ise daha çok küresel firmalar, uluslararası firmalar üzerinden eğitimlerini yürütüyorlar. Şimdi bölümümüzü kurgularken öğrencinin ilk olarak uluslararası ekonomik sistemi, dünya ekonomisini ve küresel ekonomiyi bu anlamda konuşursak anlayabilecekleri dersleri öneriyoruz. Tabii ki bunun yanında da uluslararası işletmelerin nasıl yönetildiğini öğrencilerimizin anlamasını sağlıyoruz. 4 yıllık süre içerisinde tabii ki bunun eğer öğrenci dil yeterliliğine sahip değilse birinci yılı hazırlık sınıfı olarak geçiyor. Onun üzerine normalde 4 yıllık müfredatta bir, uluslararası ekonomik sistemin anlaşılmasını sağlıyoruz. İki, uluslararası şirketlerin anlaşılmasını sağlıyoruz. Uluslararası finans dünyasının, finans kurumlarının nasıl işlediğini anlatmaya çalışıyoruz. Uluslararası ekonomik sistemin, üretim sisteminin birbiriyle nasıl entegre olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Bütün bunları yaparken de ama öğrenci sadece bir şirkette iş bulma hayaliyle değil de bir gün kendi işimi de kurabilir ve ben de uluslararası işletmecilik faaliyetlerini yürütebilirim mantığıyla bu müfredatı kurduk. Dolayısıyla uluslararası şirketler, uluslararası finans, uluslararası üretim, uluslararası yönetim, uluslararası insan kaynakları yönetimi, stratejik yönetim, İşletmenin hemen hemen bütün perspektiflerini uluslararası bağlamda ortaya koyacak 4 yıllık bir müfredatımız var. Öğrencilerimiz için tabii ki derslikler dışında da sağladığımız alanlar var. Kendilerini yetiştirebilecekleri, geliştirebilecekleri alanlar var. Özellikle de analiz yapabilecekleri yazılımların olduğu bilgisayar laboratuvarlarımız var. Aynı zamanda öğrencilerimizi destekleyebilecek iki tane çok önemli merkezimiz var. Bunlardan bir tanesi kariyer merkezi. Burada öğrencilerin yeteneklerinin neye uygun olduğunu belirleyerek aynı zamanda psikometrik analizler yapabileceğimiz bir merkezimiz de var. Dolayısıyla bu iki merkezin entegre çalışması ile birlikte hem o psikometrik ölçümler hem de kariyer merkezimizin bulguları doğrultusunda öğrencilerimizin neye, hangi alana daha uygun yetenekleri olduğunu belirleyerek onları o şekilde yönlendirmek istiyoruz. Biz bölümümüzü kurgularken iki şeyi merkezi olgu olarak değerlendiriyoruz. Birincisi, öğrencimiz mutlaka bu süreçte yurt dışında belli etkinliklere katılmış olacak. Bunlar eğitim etkinlikleri de olabilir, kongre, konferans, kültürel geziler de olabilir. İkincisi, bulunduğumuz il de buna çok müsait olduğu için İzmir özelinde konuşuyorum. Mutlaka uluslararası bir firmada mezun olmadan önce bir iş deneyimi yaşasın istiyoruz. Stajların yanında bu uluslararası perspektifi kazandırmaya yönelik Türkiye'nin de içinde olduğu Avrupa Birliği alanında zaten çok sayıda değişim programları, hem öğrenci değişim programları hem de öğretim elemanlarının değişim programları uygulanabiliyor. Yine Türkiye'nin merkezinde olduğu Türkistan'dan Afrika'ya ve Uzak Asya'ya uzanan bölgelerde de değişim programları söz konusu. Hazırlık artı 4 yıllık eğitim sonrasında öğrencilerimizi iyi bir altyapıyla mezun ediyoruz. Biz süreç içerisinde mutlaka uluslararası bir perspektife sahip olmalarını istiyoruz. En önemli arzumuz bu. İkincisi, sadece başka yerlerde iş arayan değil, kendi işini kurmak için imkanlarını zorlayan, girişimci mantığı güçlü öğrencilerimiz olsun istiyoruz. Üçüncüsü, Mutlaka çok güzel tanınmış uluslararası firmalarda en alt pozisyondan en üst pozisyona kadar zaman içerisinde yükselebilecek bir altyapıları olsun istiyoruz. Tabii ki öğrencilerimizin seçenekleri bununla da sınırlı değil. Yine tabii ki ülkemizde özel ve kamu kurumlarının açtığı değişik kadrolar oluyor. Bu kadrolara da başvurabilecek seçenekleri olacak. Öğrencilerimiz buraya gelirken şunu bilsinler. Rutin bir eğitim süreciyle geçen bir 4 yıldan söz etmiyoruz. Sosyal aktivitelerin, faaliyetlerin zengin olduğu bir ortam olması gerekiyor. Biz de bunun için öğrencilerimize gerekli bütün zemini hazırlamak için büyük bir heyecan duyuyoruz ve bundan keyif de alıyoruz. Bizim bölüm çok dinamik bir zeminde, uluslararası ekonomi zemininde işliyor. Dolayısıyla dengeler her an hızlı bir şekilde değişiyor. Bunun anlamı da şu, biz de kendimizi çok hızlı bir şekilde değiştirmek zorundayız. Alışılageldiğimiz süreçler üzerinden değil de yapmamız gereken süreçler üzerinden kurgulanmış bir eğitim, öğretim anlayışına sahip olmamız gerekiyor. O yüzden biz hem üniversitemizin perspektifinde yer alan girişimci üniversite ve uluslararası entegrasyonu güçlü bir üniversite anlayışı, hem de bölümümüzün yine girişimci ve uluslararası bağlantıları güçlü bir bölüm olmasını istiyor olmamız sebebiyle Bakırçay Üniversitesi diğer birçok üniversiteden daha yüksek imkanları öğrencilerimize sunmak için yarışacak. Biz bunu bir yarış olarak görüyoruz ve orta vadede üniversitemizin ve bölümümüzün kendisiyle mukayese edilebileceği diğer bölümlerden birkaç adım önde olacağını düşünüyoruz. Bu nedenle de genç öğrencilerimizi, kendisine iyi bir girişimci gelecek arayan öğrencilerimizi, kendisini uluslararası kültüre entegre etmek isteyen ama tabii ki yerelliğini ve milliliğini de güçlü bir şekilde barındırmak isteyen öğrencilerimizi buraya bekliyoruz.